Kardeşim işte karma karışık bir şey yok. Polisimiz her yerde aslandır. Savcılarımız da dürüsttür, mahkemelerimiz de dürüsttür. Sakince olayları beklemek lazım. Tedirgin olmaya gerek yok. Suni suç ihdası çok büyük bir ahlaksızlıktır. Biz bunu daha önce gördük. Çok büyük bir karaktersizliktir. Hakikaten böyle olaylar Türkiye'de oluyor. Daha önce olmuştu. Şu an oldu mu olmadı mı bunu bilmiyoruz. Bunlar deliller ortaya konduğunda anlaşılacak inşallah. Ama Türkiye yoluna devam eder her halükarda. Çünkü Cenab-ı Allah bugün bu hükümet olur, yarın başka bir hükümet olur, yarın başka bir hükümet olur. Hükümetler değil Cenab-ı Allah'ın kanaati. Amacı, gayesi bu değil. Cenab-ı Allah bizi imtihan ediyor. Kıyamete de çok az bir süre var. Hükümetler kalsa bile dünya bitecek. Sen demokrasiyi de devam ettireceksin ama demokrasiyi de Allah bitirecek. Mahkemeleri bitirecek. Savcılıklarda, karakollarda hiçbir şey kalmıyor. Kıyamet kopacak. Dünya yok oluyor. Yerine Cenab-ı Allah yeniden dünyaya benzer yeni bir sistem, yeni bir hayat oluşturacak. Kanunları değişik, fizik kanunları değişik, kimya kanunları değişik. Mesela şimdi ışık vuruyor, ondan dolayı gölge oldu diyor. Fizik kanunlarına göre öyle. Halbuki fizik kanunları böyle diyor ama doğrusu gölge ayrı yaratılıyor, ışık da ayrı yaratılıyor. Ama zahiren öyle gibi görünüyor. Şimdi yeni yaratılacak sistemde, kıyamet koptuktan sonra yaratılacak sistemde güneş yok fakat aydınlık. Buyur, anlatsın bakın fizikçiler <laughs> bana bu olayı. <laughs> Aydınlık. Ve gölgelikler var. Ama bizim bildiğimiz gölgelik değil. Yani bir şeyin en, ışığa engel olmasına oluşmuyor. Kendinden gölge. Ve her yer, her şey kendinden ışıklı. E hani ışık kaynağı <laughs> oluyordu? Mesela insanın kalbi var ama kan pompalamıyor. Akciğeri var ama oksijen için değil. Güzel koku için. Güzel koku almak için. Sırf o zevki almak için. Mesela insan katrilyonlarca ton yiyecek yiyor. Çok hafif, nefis bir koku şeklinde, çok güzel bir çiçek kokusu tarzında vücudundan ter olarak atılıyor.
O katrilyonlarca ton yiyecek. Yiyor. Sürekli yiyor. <laughs> Nereye gitse yiyor. Vücuttan atılışı belli belirsiz hafif tatlı bir nem şeklinde, güzel bir koku şeklinde ama çok nefis cennet kokusu tarzında o şekilde atılıyor. E, fizik kanununa bana <laughs> anlatsınlar. Ama onun bir mantığı olacak. Yani <laughs> açıkla dersen, ya Allah mesela Cenab-ı Allah'tan biz istesek Cenab-ı Allah onun sistemini bize açıklar. Ama o da değil. Direkt Allah'ın yaratması. Yani e, ama bir kanun arıyorsan onu Allah mesela bir kanun meydana getirir. Tabii ki onda bir adetullah olacak. Ama Allah o kanunlara mecbur değil.